Merhaba sayın seyirciler. Bugün Kimil Dayı'yla birlikte, ben Joker'le birlikte, Kimil Dayı'yla birlikte, yani ikimizle birlikte olacaksınız.
Merhaba yeğenle.
Değişik bir başlangıç oldu. Evet, sözü toparlayacağım da. Durun şimdi doktoru izleyelim derken işte düştü. Motordan düştü. Bugün minnacık motorlarla yarışacak B grubu yarışçıları. Önce doktor başladı, arkasında da örümcek adam vardı. Size kuralları da söyleyeceğim. Doktor evet sürtüne sürtüne gidiyor. Oho! İşte durdu. Kimil dayı, kuralları sen söyle.
Tamam söyleyiverem. Basit zaten yeğenle. Şimdi küçük motorlardan yarışıyor yarışçılar. Şimdi en kısa sürede denize giden yarışı kazanacak. Ama şöyle bir kural var. Her düşüşte 3 saniye eklenecek süresine. Bir de arkasındaki adam, yani mesela doktorun arkasında örümcek adam vardı. Arkasındaki adamdan beraber bitiremezse 5 saniye daha eklenecek arkadaşlar. Bakın şimdi doktorun ikinci düşüşü oldu bu. Yani bitirdiği süreye 6 saniye eklenecek demek. Her düşüş 3 saniye. Anladınız mı?
Anladık Kimil dayı. Arkasında örümcek adam yok. Bu şekilde bitirirse de 5 saniye daha geç bitirmiş sayılacak.
He yeğenim, aynen öyle işte.
Tarlaya girdi Doktor Strange. Motor da o kadar küçük ki görünmüyor ya adamın altında. <laughs> Ya bugün herkese adam diyoruz yalnız. Kimil dayı.
Ne adı var la ondan?
Sen de öyle dedin arkasındaki adam olmazsa falan.
Tamam, yanlış demişiz. Denize yaklaş deme Doktor Strange. Arkasında örümcek adam yok emme. Gidiyor bakalım. Hızlı geldi sayılır. İki defa düştü sadece ve aha bitirdi. Motordan suya atlayınca bitiyor. 1 dakika 41 saniyede bitirdi arkadaşlar. Ama iki defa düştü. Arkasındaki arkadaşı da olmayınca 11 saniye ekledik doktorun süresine. 1 dakika 52 saniyede tamamlamış sayıyoruz. Şimdi öbür yarışçı ne yapacak bakalım.
Şimdi Trivdakus yarışacak arkadaşlar. Arkasında da karınca adam var. Evet. Yarışçılar içinde en iri kıyım yarışçılardan biri. Hatta tek yarışçı diyebiliriz çünkü hak yok bu sezon. Evet, Trivdakus en iri yarışmacı işte ilk düşüşü. <laughs> O motosiklet zaten Trivdakus'u nasıl taşısın Kimil dayı?
Pek fena düştü la. Pek fena pek.
Evet. Duramıyor da.
Nasıl dursun? Çok eğimli.
Evet. Bir kere ben dağdan aşağıya ineyim dedim de Kimil dayı çocukken. Birazcık hızlandım. Sonra dedim yavaşlayayım ama yavaşlayamadım. Gittikçe daha da hızlandım, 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 hızlandım. Sonra Düştüm.
Tahmin ettim de.
Düştüm evet, düştüm, yuvarlandım. Sonra kafam yere çarptığı için kafam delindi.
Hadi be.
Evet Kimil dayı, kafam kanadı ya. Çocuktum o zaman.
Olur yeğenim, çocukken oluyor öyle şeyler. Çünkü düşünemiyorsun. Aklını o kadar kullanamıyorsun.
Yo, ben çok akıllıydım aslında.
Akıllı olsan dağdan aşağıya koşmazdın yeğenim.
Evet, o da doğru Kimil dayı. Sen hiç düşmedin mi Kimil dayı çocukken?
Düştüm yeğenim, düştüm. Ben de düştüm. Trıvıdankus da yarışı 1 dakika 16 saniyede tamamladı arkadaşlar. Ama iki defa düştü. Karınca adamı da arkasında bıraktı. O yüzden 11 saniye ekledik. 1 dakika 27 saniyede bitirmiş oluyor Trıvıdankus. Gene de hızlı bitirdi değil mi la?
Evet Kimil dayı, 25 saniye fark var Doktor Strange'le arasında.
Doğru yeğenim, çok hızlı bitirdi. Aferin le Trıvıdankus.
Sıradaki yarışçı Messi arkadaşlar. Hala Barcelona formasıyla geziyor. Messi! Yahu niye Paris Saint Germain formasıyla gelmedin yarışa? Bak düştü.
Ben vah! O ağaca toslamak ben. Motor nereye gitmek? Wolverine? Motor ha burada. Motor burada. Wolverine. Gel Wolverine. Baba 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 baba. Ben de uçtu gitti sandım motosiklet. Yo, ben var motorla birlikte inmek aşağı. Ben var gaza basmak. Ben gidiyorum. Wolverine gelsene Wolverine.
Aha, Wolverine'i bıraktı gidiyor.
Wolverine ben var seni binmek sanmak arkama binmek sanmak ben var. Ama sen binmemek, dikilmek orada ben var gitmek. Çok fena çarpmak ben. Ama nerede motor nerede? Va ben bulamamak motor. Bu tarafa bakam. Göremedim. Bu tarafa bakam. Orada da göremedim. Ha, yarış bitti o zaman benim için.
Evet, motoru bulamazsan yarış biter.
Ben va puan alamamak bu yarış.
Evet Messi, geçmiş olsun. Sıradaki yarışı Abuz arkadaşlar, arkasında da Bla Bla var. Puanlara bakmadık Kimil dayı.
Ha, puanlara bakam yeğenim. B grubunda arkadaşlar 21 puandan Doktor 1. sırada. 17 puandan Örümcek Bebek'ten Batman 2. sırada. 16 puanda düştü Abuzi. Düşek olsun bakalım. 16 puanlı Abuzi'den Demir Adam 3. sırada arkadaşlar. Sonuncu sırada da Messi'den Flash var arkadaşlar.
Olamaz ya, olamaz. Ne olursa olsun o motorun sapını bırakmayacağım dedim ama imkanı yok, nasıl bırakmayayım, o kadar şiddetli çarptım ki.
Ne oldu, ne oldu? Motor nerede?
Gel motor şurada.
Motora güzel davranacaksın. Ona güzel sözler söyleyeceksin. Seni üstünden fırlatmayacak.
Kardeş at mı bu ya? Motosiklet bu, cansız cansız.
Bak şimdi bak. Ben bir konuşayım motorla. Ne güzel bitireceksin yarışı. Minik motosiklet. Ne kadar şirin bir şeysin sen. Çok tatlısın, minnacıksın ya o yüzden. Bak şöyle yapalım. Yarışı tamamlamamıza izin ver. Patlama çatlama bizi üstünden.
Motosiklet laftan anlamıyor bla bla.
Ay!
Boşuna çeneni yorma oh. Boşuna çeneni yorma kardeş. Trenin altında hah buradaymış.
Hadi gel bula bula. Gidiyorum ben bula bula. Ne oldu? Motorla o kadar güzel sözler söyledin ama önce seni fırlattı. Nereden geçeceğim ben? Şuralarda açık bir yer olması lazım. Hah, tamam. Bak bak, artistik bir hareket geliyor. Hu hu! Hoppa! Vay be, ne kadar artistik hareketler yapmak konusunda kabiliyetli bir yarışçıyım. Yalnız inşaata girdim. Buradan çıkmam lazım. Nerede çıkış? Ustalar, ustabaşılar. Tamam, çıktım çıktım gidiyorum. Denize az kaldı. Bir daha düşmem herhalde. Ay. Ay, her yer kapalı, her yer. Dur şuradan şöyle geçeceğim. İki defa düştüm de abuze. Kocaman kayayı görmedi Kimil dayı. Evet, denize doğru yönlendi. Evet, iki defa düştü. Arkasında bla bla olmadan da yarışı bitirdi. 2 dakika 13 saniyede bitirdi. Ona da 11 saniye ekliyoruz. 2 dakika 24 saniyede tamamlıyor Abuze. Geldik son yarışçıya. Flash yarışacak. Arkasında Venom Karakelle var. Of, direkt uçurumdan inmeye çalıştı ve inmeyi başardı ama o olmayacak yerde düştüler ama. Flash kaçıncı sıradaydı Kimil dayı?
Flash'ın 7 puanı var arkadaşlar. Messi'den beraber sonuncu sıradalar. Messi bugün yarışı tamamlayamadı. Flash tamamlarsa o zaman tabii 3 kişi yarışı zaten tamamladı. Onlardan çok fena düşecek gibiler. Aha yapıştı. Uçuyor bir de. Aşağı kadar yuvarlanırsa heh, kaldı orada emme. Motoru nerede ki?
Motor yukarıda kaldı Kimil dayı.
He, ben aşağı bir şey uçtu da usandım.
Belki Venom uçmuştur aşağıya. <laughs> Denize kadar uçmuştur Allah bilir.
Venom gerilerde kaldı le. Ne diyordum? Flash aha gene yapıştı. Üçüncü düşüşü bu.
Evet. 9 saniye ekledik bile.
Doğru diyorsun. Şimdi motorun yanına koşuyor. Ne diyorduk la?
Arkadaşlar Flash Abuzi'den, Trudakus'tan ya da Doktor Strange'den hızlı tamamlarsa, yani bugün bir puan bile alsa sonunculuktan kurtulur. Messi tek başına sonuncu kalır. Ama bu gidişle Flash yeteri kadar hızlı tamamlayamayacak. Dördüncü düşüşünü gerçekleştirdi şimdi. Bir de çakılacak. İşte çakıldı. Koşma konusunda bayağı maharetli olan Flash, motosikletle gitme konusunda o kadar da maharetli değilmiş.
Ya motor küçücük ya. O yüzden.
Kimil dayı, diğer yarışçılar da bu motoru kullanıyor.
Doğru diyorsun. 4 defa düştü. 4 kere 3 12. 12 saniye ekleyeceğiz. Arkasında şey de yok. Venom da yok. 5 saniyede oradan 17 saniye etti.
Bence daha Flash düşer Kimil dayı. Bence çok kötü yarışıyor.
Hele.
Buralarda emme çarpıp da düşecek bir şey kalmamıştır. Emme la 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 la. Kafasından duvarı ne yaptı la o?
Duvarı çatlattı Kimil dayı. Nasıl bir kafa varmış Flash'ta. Bu arada 5. düşüşünü gerçekleştirdi.
Bence beyin sarsıntısı geçirmiştir. 2-3 defa daha düşer bu.
Denize az kaldı Kimil dayı. Evet, denize ulaşmayı başarıyor Flash. 5 defa düştü. Arkasında Venom da yok. 20 ekliyoruz. 2 dakika 47 saniyede tamamlıyor Flash yarışı.
Minik motorlardan yapılan bugünkü yarışı Drıvıdankus kazandı arkadaşlar. Puanı 15'e çıkardı Drıvıdankus. İkinci Doktor Strange oldu. 2 puan aldı, puanı 23 oldu. Üçüncü de Abuzi oldu arkadaşlar. 1 puan aldı, puanı 17 oldu. Sıralama hiç değişmedi. Ama bazı yarışçıların puanları arttı arkadaşlar.
Trivdankus'un o cüsseyle birinci olmasına şaşırdım Kimil dayı. Minnacık motor sonuçta.
Doğru le. Tebrik ediyoruz Drıvıdankus'u.
Bir yarışın daha sonuna geldik arkadaşlar. Yorum yazmayı, videomuzu beğenmeyi, arabaları seviyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.